Elmas taşağım var.
User joined your channel.
Kitleyin.
Bana yaratık.
Yaratık.
Ya sadece Mehmet söylesin. Mehmet başla.
Hepinizi yenerim.
Ananızı da kitleyin. Ananızı da kitleyin.
Burası Minecraft öyle başlayacak. İyi izle.
Konuşmayın.
Ananı da kitle.
Umut konuşma konuşma.
Anan.
Abi terbiyesizlik yapma şu şarkıya.
Burası Minecraft. Hiç bitmez burada savaşlar. Binlikler, silahlar.
Az daha konuştu.
Minecraft'ta bitmez savaşlar. Zombi çok, yaratık bol.
Nasıl muteleniyor?
Elmas kılıcım var.
User was moved out of your channel.
Fark etmez bana yaratık. Hepinizi yenerim. Zombi çok, yaratık bol. Elmas kılıcım var.
Yeter. Yeter.
Fark etmez bana yaratık.
Yeter.
Yeter.
Hepinizi yenerim.
Lan!
Yeter. Her yerim Burak oldu.
Baba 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 pro.
Yeter!
Her yerim Burak oldu. Aç şu imamı.
Ay oram buram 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 ya.
Ya Minecraft oynayasım geldi, yeter.
Güzel videoyu aldım.